Isıtma, soğutma ve yalıtım inşaat gibi farklı sektörlerde faaliyet göstermekte ve 45'ten fazla ülkeye de ihracat yaparak Türkiye ekonomisine değer katmaya devam etmektedir.
ISO 500'de 314. sırada, ihracat listesinde ilk 500 içinde yer alan ve sektöründe önde gelen kimya sanayi şirketlerinden biri olarak hedefimiz sadece Türkiye'de değil, dünyada da daha üst sıralara yükselmektir. Mevcut 129 bin ton olan kapasitemizi yurt dışı ve Düzce yatırımlarımız ile 200 bin tona çıkarmayı, dünya sıralamasında ilk onda yer alarak konumumuzu daha da sağlamlaştırmayı hedefliyoruz.
İstihdam artacak, kalifiye istihdam artacak. Burada personel yetiştirilecek. Düzce'nin ufku açık gençleri öğrenmeye, gelişmeye hazır. Bu konuda kendilerini gayret sarf etmek konusunda istekli gençleri burada iş bulacaklar. Belki farklı yerlere ilk basamak olarak burayı atladıktan sonra ulaşabilecekler. Bu konudan dolayı da çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Ya bir makine arızalanır ya bir şey olur. Şimdi.
Üstleneninden, işvereninden, çalışanına kadar cümlesini görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle Allah'ım.
Beraber buradan uzaktan kumandayla
Tamam, Cavidan Hanım da yapacak. Siz de yapacaksınız.
Efendim bize dönerseniz
Cavidan
makine devreye
lütfen.
Hanım şöyle, siz Leon Bey'in yanına lütfen geçin.
girecek ve ilk temel atma töreni
Buraya, oraya, yan yana
Biraz bize
gerçekleştirilecek.
şöyle.
döner misiniz Leon Bey lütfen? Teşekkürler.
Buyurun efendim.
Evet, buyurun. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Şu an Leon Bey'in verdiği komutla beraber ilk çimento toprakla buluştu ve temel atmanın ilk aşaması gerçekleştiriliyor.
İnşaatçılığa alışmayın da neler.
Derya da gelsin onunla beraber. Koray, Derya, beraber.
Taş AŞ'ye o konuda çok güveniyoruz. Kasım ayı içerisinde fabrikanın bitmesi. Biz aynı anda 3 faz halinde olacak üretim tesisinin ilk fazını siparişlerinde içinde bulunduğumuz günlerde oluşturuyoruz. Amacımız Aralık veya 2023'ün Ocak başına üretime de başlıyor olmak paralelinde.
Son soru dediğime var. Soru soruya getirdi efendim. Uluslararası pazara da hitap ediyorsunuz. Sadece Türkiye anlamında değil.
Evet, evet, evet.
Buradaki ürünlerimiz yurt dışında da ciddi pazarda yer alacak herhalde.
Kesinlikle. Şu an %30'u bulan bir ihracat oranımız var. Amacımız büyümelerimizle birlikte %40'a ulaştırmak ve o yolda da bu sene ciddi bir gelişimimiz var, büyümelerimiz var. 50'ye varan ülkeye ihracat yapıyoruz. Düzce'de yine hem iç pazara bu kapasite artışıyla destek olacak. Aynı zamanda %35-40 kapasitesini ihracat pazarları için üretim üssü olarak düşünüyoruz.
Yan yan durursanız o kadar çok şey vermiyorsunuz. Teşekkürler. De orada.